Zamanda bu konunun son videosu. İkinci dereceden iki bilinmeyenli denklem nedir? Denklemimizde iki tane bilinmeyen olacak. Bu bilinmeyenlerden en az bir tanesi ikinci dereceden olacak. X ve Y bilinmeyenlerinden en az bir tanesi ikinci dereceden olacak. Burada x'in derecesi de 2, y'nin derecesi de 2. Konuyu çok uzun anlatmaya gerek yok. Hemen sorulara geçelim. Soru: x kare eksi 3y kare eşittir eksi 21. X kare artı y kare eşittir 43. İkinci dereceden iki bilinmeyenli denklem sisteminin çözüm kümesini bulalım. Bulalım. Aşağıya bir daha denklemleri yazmayayım. Yok etme yöntemini kullanacağım. Nereden anladım? Bakın x kare x kare eksi 3y kare artı y kare. Burayı eksiyle çarpsam yukarıdaki aynı olduğu gibi kalır. X kare eksi 3 y kare eşittir eksi 21. Eksiyle çarparsam eksi x kare eksi y kare eşittir eksi 43. Şimdi taraf tarafa toplarsak. Taraf tarafa topladığımızda x kare ile eksi x kare birbirini götürdü. Eksi 3y kare eksi y kare daha eksi 4y kare eksi 21 eksi 43 daha eksi 64. Eksi 4y kare eksi 64 ise 4 tane y kare eşittir 64'tü. Her tarafı 4'e bölersem y kare eşittir 16. Hangi sayının karesi 16'dır? 4'ün ve eksi 4'ün. Y 4 ve eksi 4 geldi. Şimdi sırasıyla inceleyeceğiz. Y eşittir 4 için. İkinci denklemde yazayım. Daha kolay gözüküyor. X kare artı 4'ün karesi 16 eşittir 43. X kare eşittir 43'ten 16'yı çıkart. 27. 16'yı karşıya attım. X kare 27 ise x eşittir kök 27 artı eksi kök 27 tabii ki. X eşittir kök 27. 27 9 çarpı 3'ten 3 dışarı çıkar. X eşittir 3 kök 3. X eşittir eksi 3 kök 3. Y eşittir 4 için x eşittir 3 kök 3 ve x eşittir eksi 3 kök 3 geldi. Bir de y eşittir eksi 4 için bakacağız. Aslında aynı şey gelir. Çünkü eksi 4'ün karesi de 16. Bak buraya x kare artı eksi 4'ün karesi eşittir 43 diyeceksin. X kare eşittir eksi 4'ün karesi artı 16. Karşıya at. 43'ten 16'yı çıkart. 27. X gene ne geldi? 3 kök 3 ve eksi 3 kök 3 olarak geldi. Y eşittir eksi 4 için. Biz bunu nasıl yazacağız arkadaşlar? Şöyle yazacağız. Çözüm kümesi. Umarım sığar buraya. 3 kök 3 virgül 4. X 3 kök 3 olduğu zaman y 4'tü. Her zaman x önce yazılırdı. Eksi 3 kök 3 virgül 4. 3 kök 3 virgül eksi 4. Eksi 3 kök 3 virgül eksi 4. Çözüm kümesini de buraya yazdık. İlk sorumuz böyleydi. İkinci sorumuza geçelim. Y eşittir 4x kare eksi x eksi 6. Y eşittir 2x kare artı x eksi 2 denklem sisteminin çözüm kümesini r karede bul demiş. R karede bul dese de çözüm kümesini bul dese de aynı şey yapacağız biz. Bakın burada y'yi iki tane ifade olarak vermiş. Demek ki bunları birbirine eşitleyebiliriz. Eşit diyeceğiz. 4x kare eksi x eksi 6 eşittir 2x kare artı x eksi 2'ye. 2x kareyi bu tarafa atarsam 4x kare eksi 2x kare. Eksi x, buradaki eksi x'i yazdım. Artı x bu tarafa eksi x olarak geldi. Eksi 6 buradaydı. Eksi 2 bu tarafa artı 2 olarak geldi. Eşittir 0.
4 tane x kareden 2 tane x kare çıkartırsam 2x kare. Eksi x eksi x eksi 2x. Eksi 6 artı 2 eksi 4 eşittir 0. Her tarafı 2'ye bölersem bakın hepsi 2'ye bölüyor, sadeleşiyor. X kare eksi x eksi 2 eşittir 0. Şimdi çarpanlar ayıracağız. X kare x çarpı x eksi 2. Eksi 2 ile artı 1 yazsam eksi 2 çarpı artı 1 eksi 2. Çapraz çarpıp topladığım zaman da ortayı veriyor. O halde buradan x eksi 2 eşittir 0. X eşittir 2 gelir. X artı 1 eşittir 0. X eşittir eksi 1 geldi. Şimdi x eşittir 2 için y eşittir. İkinci denklemde yazıyorum bakın. 2 çarpı 2'nin, dur şuraya x eşittir 2 için yazalım. 2 çarpı 2'nin karesi artı 2 eksi 2. 2'nin karesi 4. 2'ne çarparsam 8. 2 ile 2 birbirini götürdü. X eşittir 2 için y kaç geldi? 8 geldi. X eşittir eksi 1 için. Yine ikinci denklemde yerine yazarsam x eşittir eksi 1 için diyelim. Y eşittir 2 çarpı eksi 1'in karesi 1. 2 ile 1 çarparsam 2. Artı x demiş. Yani artı eksi 1 eksi 2. Artı çarpı eksi 1 eksi 1'dir. Eksi 2'dir. Eksi 2 ile artı 2 birbirini götürdü. Eksi 1 geldi. Y. X eşittir eksi 1 için geldi. O halde diyeceğiz ki eksi 1 virgül eksi 1. Çözüm kümesini yazarsak süslü parantez 2 virgül 8 virgül eksi 1 virgül eksi 1 olarak yazıyoruz. Devam ediyoruz. İkinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlikler. Hatırlama yapalım. 2x eksi 4 küçüktür 0 eşitsizliğinin çözüm kümesini bulun dediği zaman biz buradaki küçüktürü eşittir gibi görüyorduk. Hatırla, 2x eksi 4 eşittir 0. Denklemin kökünü bulmak için. 2x eksi 4 eşittir 0 ise x eşittir 2 diyorduk. Sonra şöyle bir tablo çiziyorduk. Buraya x'i yazıyordum. Buraya da 2x eksi 4 denklemini yazıyordum. Fx derse bu denklemi fx yazarım. 2x eksi 4 denklemini yazıyordum. Denklemin kökünü yazıyordum 2. Şimdi 2x eksi 4'teki x en büyük dereceli x. Zaten başka x yok. Katsayısı artı 2 yani pozitif. Artı yazıyorduk, eksi yapıyorduk. Sonra demişti ki adam git buradaki eşitsizliğe bak. Küçüktür 0. Küçüktür 0 eksi negatif sayılar küçüktür 0 deyip burayı tarıyorduk. Burada şu var. Eksi sonsuz tabii ki bunun başı. Burası da artı sonsuz. Diyordum ki ben çözüm kümesine eksi sonsuz virgül 2. 2 açık mı olacak, kapalı mı olacak? 2 burayı 0 yapıyor değil mi? 2 kere 2 4. 4'ten 4 çık 0. 0 0'dan küçük mü? Bak burada eşitlik yok. O yüzden 2 açık oran, 2 açık aralık olarak yazıyorduk. X kare artı 2x eksi 15 küçük eşittir 0 eşitsizliğinin çözüm kümesini bulalım. Aynı hikaye yapacağız. Diyeceğiz ki ilk önce denklemi 0'a eşitleyelim. X kare artı 2x eksi 15 eşittir 0 denklemin köklerini bulmak adına yapıyorum bunu. X kare x çarpı x'tir. Şimdi eksi 15'i çarpanlarına ayıracağız. Çapraz çarpıp topladığım zaman artı 2 yapacak. Sanki artı 5 ve eksi 3 oluyor. X ile eksi 3'ü çarpsam eksi 3x. Artı 5 ile x'i çarpsam artı 5x artı 2x yapıyor. Sağlıyor. Bunları biliyoruz. O zaman diyoruz ki x artı 5 eşittir 0'dan x eşittir eksi 5. X eksi 3 eşittir 0'dan x eşittir 3. Kökleri buldum. Tablomuzu çiziyoruz. Buraya x değerini yazıyoruz. Buraya denklemimizin ismini yazalım. X kare artı 2x eksi 15. Eksi 5 ve 3. Eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar gidiyoruz ya arkadaşlar. Küçükten büyüğe doğru yazalım. Eksi 5, 3 yazdık. Çizgimizi çizdik. Birazdan bu çizgilerde oynamalar yapacağız. Şimdi geldik denklemin işaretine. En büyük derece x kare. X karenin işareti ne? Artı. Artı. Eksi, artı. İşaretlerimizi koyduk. Küçük eşittir 0 demiş. Yani eksiyi tarayacağız. Taradım. Bu eksiyi taradığım yerde çizgide, ilk çizgide ne var? Eksi 5. Şimdi eksi 5'i yazayım bir. Eksi 5 virgül 3'ü yazdım. Açık mı kapalı mı? Küçük eşittir demiş. Zaten eksi 5 ile 3 burada denklemi 0 yapan değerler. Demek ki kapalı aralıklar olacak. Bu da bu kadardı. Devam edelim. X kare eksi x büyüktür 0 eşitsizliğinin çözüm kümesini bulalım. Biz denklemimizi yazacağız yine. X kare eksi x eşittir 0. X parantezini alalım. X parantezini alırsam x kare x'e böl x. Eksi x'i x'e böl eksi 1 eşittir 0. Bir çarpımın sonucu 0 ise ya birinci taraf 0'dır yani x eşittir 0 ya da ikinci taraf 0'dır. X eksi 1 eşittir 0 ise x eşittir 1. Kökleri bulduk. 0 ve 1. Tablomuzu çiziyoruz. X değerleri için x değerini yazdık. Denklemi yazdık. Artık buraya eksi sonsuz ve artı sonsuz yazmayayım. Hiç gerek yok. 0 yazdım, 1 yazdım. Denklemin en büyük dereceli x karesinin katsayısı ne? Artı. Artı. Eksi. Artı. Bak burada büyüktür 0 demiş. Büyüktür 0 diyorsa artıları taradım. Bak şimdi çözüm kümesini nasıl yazacağım? Unutma. Eksi sonsuz gene yazdık. Bak dayanamadık gene yazdık. Artı sonsuz. Burasının bir ucu eksi sonsuz. Eksi sonsuz her zaman açık aralıktır. Virgül 0. 0 açık aralık mı? Evet, çünkü büyüktür yazmış. Büyük eşittir yazmamış. Çünkü 0 yazdığım zaman 0 oluyor. Açık aralık. Birleşim. Burayı geçtim. Burada ne var? 1 var. 1 açık aralık. Neden? Çünkü büyüktür yazmış. 1 virgül sonsuz. Bunun çözüm kümesi de böyle geldi arkadaşlar. 15x kare büyük eşittir 7 eksi 8x eşitsizliğinin çözüm kümesini bulunuz demiş. Bizim bundan önceki çözdüğümüz örneklerde büyük eşittir 0, küçük eşittir 0 falan vardı. Yani eşitsizliğin karşı tarafı hep 0'dı. Bak burada 7 eksi 8x eşitsizliğin karşı tarafında benim burayı 0 yapmam için 7 eksi 8x'i bu tarafa atarsam yazalım. O zaman ne olur? 15x kare artı 8x değil mi? Eksi 7 büyük eşittir 0. Biz şimdi denklemin köklerini bulacağız. 15x kare artı 8x eksi 7 eşittir 0 olacak. O zaman buraya ne yazacağım? 15x'e x çapraz çarpıp topladığım zaman ortayı verecek. Artı 1'e eksi 7. 15x'ten 7x çıkartırsam 8x kalır. Şimdi yazarsak karşısındakileri yazıyorduk. 15x eksi 7 eşittir 0 ise x eşittir. Eksi 7'yi karşıya at 7. Her tarafı 15'e böl. 7 bölü 15. X artı 1 eşittir 0 ise x eşittir eksi 1 olarak geldi. Tabloyu sağ tarafa çizelim. Büyük kağıt kullandım. X denklemimiz 15x kare artı 8x eksi 7. Köklerimiz eksi 1'e 7 bölü 15. Denklemimizin işareti artı eksi artı. Bizden artılar istenmiş. Büyük eşittir 0 demiş çünkü. Taradım burayı.
Buranın başında eksi sonsuz, burada da artı sonsuz vardı. O zaman artının bir ucu eksi sonsuz her zaman açık. Eksi 1 kapalı aralık. Neden? Çünkü büyük eşittir 0 demiş. Eksi 1 yazdığım zaman 0 oluyor. Birleşim 7 bölü 15 kapalı aralık 0 yapan sonsuz açık aralık. Bunun çözüm kümesi de bu şekilde geldi. Neymiş? Her şey aynı tarafta olacak. Büyük eşittir 0 gibi olsun diye. X kare eksi 8x artı 16 küçük eşittir 0 eşitsizliğinin çözüm kümesini bulalım. X kare eksi 8x artı 16 eşittir 0 ise x'e x çarptığım zaman 16 olacak. Eksi 4 ve eksi 4. Çapraz çarpım topladım eksi 8x. O zaman x eksi 4 eşittir 0. X eşittir 4 birincisi. İkincisi de x eksi 4 eşittir 0. X eşittir 4. İki tane kök geldi ve ikisi de aynı. Arkadaşlar çift katlı köktür bunlar. Çift katlı kök. Çift katlı kök. Konunun başında bilerek anlatmadım. Şimdi burada söylüyorum. Bir kökün sayısı çift katlıysa bu ne demek? 2 tane, 4 tane, 6 tane, 8 tane ise biz bunlara çift katlı kök diyeceğiz ve tabloda işaret değiştirmeyeceğiz. İşaret değişmeyecek bu çift katlı köklerde. Az önce köklerde artı, eksi, artı, eksi diye gittim. Burada değişmeyecek. Yanındaki artı ise artı olarak devam edecek. Ne demek istiyorum? Bak şimdi kardeşim. X'i yazdım. Denklemim x kare eksi 8x artı 16'yı yazdım. Buraya 4'ü yazdım. Çift katlı kökse iki tane çizgi çekelim çift katlı köklerde, onu unutmamak için. Normalde tek çizgi çekiyordum, hatırlıyor musun? Şimdi çift katlı kök oldu, iki tane çizgi çektim. Burada işaret ne? Artı. O zaman burada ne? Artı. İşaret değiştirmedim. Neden? Çünkü çift katlı kökte işaret değişmez. Küçük eşittir 0 demiş. Hani küçük eşittir 0 yok. O halde sadece 0 yapan değeri alacağız. 4'ü alacağız. Çözüm kümesi neymiş bunun? Sadece ve sadece 4 oluyormuş. Yandaki soruya geçelim. Şimdi yandaki soruda da başka bir şey öğreneceğiz. Pay kısmında olan denklemimin köklerini bulayım. 2x kare eksi x eksi 3 eşittir 0. 2x'e x eksi 3'e artı 1. Çapraz çarpıp topladım, eksi x'i verdi. O halde 2x eksi 3 eşittir 0 ise x eşittir 3 bölü 2. X artı 1 eşittir 0 ise x eşittir eksi 1. Şimdi payda kısmına gelelim. Paydada da x artı 5 eşittir 0 var. Buradan x eşittir eksi 5 geliyor. Şunu unutma. Bu paydayı 0 yapıyor. Paydayı 0 yapıyorsa dahil edilmez. Neden? Çünkü tanımsız yapar. Bak paydayı 0 yapıyor, dahil edilmez. Çünkü tanımsız olur. Arkadaşlar burada aynı taktiği yapacağız. Bakın ben bunun hepsine fx diyorum, tamam mı? X'i yazdım. Bütün kökleri yazacağım. 3 bölü 2, eksi 1 ve eksi 5'in hepsini yazacağım. En küçük kök hangisi? Eksi 5. Sonra eksi 1. Sonra 3 bölü 2. Eksi 5 paydayı 0 yapıyor, 0 koydum. Bakın eşitsizlik sistemlerinde tabloyu oluşturduktan sonra çift katlı köklerde iki çizgi çekeceğiz.
Paydayı 0 tanımsız yapan köklerde 0 koyacağız ki dahil etmeyelim. Sıfırın anlamı neymiş buradaki? Paydayı 0 yapıyor, tanımsız yapıyor. Yani çözüm kümesine dahil etme. Şimdi hangi işaretle başlayacağız hocam? Kardeşim bak hangi işaretle başlayacağız? Pay kısmında bir denklem var. En büyük derecesi x kare ve artı. Payda kısmında x artı 5 var. İşareti artı. Artı bölü artı nedir? Artı, eksi, artı, eksi. Küçük eşittir 0 demiş. Küçük eşittir 0 diyorsa eksileri tarayacağız. Şimdi çözüm kümesine geldik. Bakın paydayı 0 yapıyor. Dahil edilmeyecek. Burada da eksi sonsuz vardı. Eksi sonsuz virgül eksi 5. İkisi de açık aralık. Birleşim. Eksi 1'i dahil edeceğim. Çünkü eksi 1 payı 0 yapıyordu. Kapalı aralık o zaman. Kapalı aralık eksi 1 virgül 3 bölü 2. Bunun çözüm kümesini de bu şekilde yazdık. Şimdi güzel bir soru. Eşitsizliğinin çözüm kümesini bulalım demiş. Bak burada 3 tane var. İlk önce birinci denklemi şuraya yazayım. 3x kare eksi 22x eksi 16 eşittir 0 ise 3x kare 3x ile x'tir. Şimdi çapraz çarpıp topladığım zaman eksi 22 yapacak. Eksi 4 ve 4 yazsam olmuyor. 8 ile 2 oluyor. Eksi 8 artı 2. Eksi 24x artı 2x daha eksi 22x. Tamam. 3x artı 2 eşittir 0 ise x eşittir eksi 2 bölü 3. Birinci köküm. X eksi 8 eşittir 0 ise x eşittir 8. İkinci köküm ve bunlar payı 0 yapıyor. Bir sıkıntı yok. Devam edelim. X artı 2 eşittir 0. Bak ikinci çarpan. Çarpan çarpan inceliyorum. X artı 2 eşittir 0 ise x eşittir eksi 2. Sıkıntı var mı? Yok. Devam edelim. X kare artı 6x artı 9 eşittir 0. Bu da payda için. X'e x artı 3'e artı 3. O halde x artı 3 eşittir 0'dan x eşittir eksi 3. Yine x artı 3 eşittir 0'dan x eşittir eksi 3. Bu ne? Çift katlı ve paydayı 0 yapıyor. Bakın ne diyorum? X yazıyorum, fx yazıyorum. Bu denklemin hepsini fx dedim. Kökleri yazacağım. En küçükten en büyüğe doğru gideceğim. Eksi 3. En son çift katlı mı diye yazarım. Eksi 3'ten sonraki en küçük kök. Eksi 2. Eksi 2'den sonra eksi 2 bölü 3. Eksi 2 bölü 3'ten sonra da 8 var. Şimdi şunları bir çizeyim. Çift katlı kök kimdi? Eksi 3'tü. Çift katlı. Paydayı 0 yapıyordu. 0'ı da koydum. Dahil etmeyeceğim. Şimdi işarete bakarsak. Birinci denklemin işareti x karenin işareti artı. İkinci denklemin işareti x'in işareti artı. Artı çarpı artı artı. İkinci denklemin işareti ne? Artı. Artı bölü artı artı. O zaman artı, eksi, artı, eksi, eksiyi yazdık. Eksiler demiş. Taradık. Şuraya yazayım çözüm kümesini çünkü sıkıştık orada. Eksi sonsuz virgül eksi 3. Buraya yazdım ilk önce. Eksi sonsuz virgül eksi 3. Eksi 3 açık aralık. Birleşim. Aşağı yazayım. Eksi 3 virgül eksi 2. Peki eksi 2 açık mı kapalı mı? Baktım ki kapalı. Paydaya 0 yapmıyor. Bir sıkıntı yok. Eksi 2 kapalı aralık. Birleşim. Eksi 2 bölü 3'te 8. Bak paydaya 0 yapıyor mu? Hayır. Demek ki kapalı aralık. Küçük eşittir diye yazmışım. O yüzden kapalı. Küçüktür yazsaydı bunlar da açık olacaktı. Eksi 2 bölü 3 virgül 8. Bakın çözüm kümesini buraya yazdık. Umarım anlamışızdır. Çift katlı köklerde işaret değişmez. Paydayı 0 yapana bakın 0 koydum. Dahil Edilmez. Devam edelim. İkinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlik sistemleri. Kardeşim bu çok basit. İki tane denklem olacak. En az bir tanesi ikinci dereceden olacak. İçinde en az biri ikinci dereceden bir bilinmeyenli, bir bilinmeyen x eşitsizlik olan birden fazla eşitsizliğe denir. Aha da bu. İşte şimdi bak burada iki tane denklem olarak düşüneceğiz. Yani bunu fx ve gx gibi. Neyse yapalım bakın şimdi. 2x eksi 6 eşittir 0 ise x eşittir 3. Bu denklemin kökü bu. X kare eksi 5x eksi 6 eşittir 0 ise x'e x eksi 6'ya artı 1. Buradan x eşittir 6, x eşittir eksi 1 geldi. Şimdi bu sefer öyle artı çarpı artı falan yapmayacağız. Diyeceğiz ki buraya x. Birinci denklemimiz 2x eksi 6. Bakın ben bunu ne zaman yaptım? İki tane denklem verdiği zaman 2x eksi 6 çizdim. Buraya da x kare eksi 5x eksi 6'yı yazdım. Şimdi var olan bütün kökleri yazayım en küçükten doğru. Eksi 1, 3, 6. Herhangi bir paydayı 0 yapma ya da çift katlı kök olma durumu var mı? Yok. Şimdi birinci denklemin kökü ne? 3. Birinci denklemi maviyle yazayım. İkinci denklemi de yeşille göstereyim. Birinci denklemin kökü 3 değil mi? 3. Bu birinci denklemin kökü. Şimdi birinci denklemin kökü 3. Birinci denklemin işareti ne? Artı. 6'da işaret değiştirmedim çünkü denklemin kökü değil. Artı 3 denklemin köküydü. Eksi eksi 1 bu denklemin kökü değildi. Eksi olarak yazdım. Şimdi ikinci denklemin köküne geleceğiz. İkinci denklemi yeşile boyayayım şöyle. Eksi 1 ve 6 ikinci denklemin kökü değil mi? Şimdi ikinci denklemin işareti ne? Artı. 6 bunun köküydü. Eksi oldu. Eksi. Eksi 1 bunun köküydü. Artı oldu. Şimdi tarama kısmına geldik. Kırmızı bu iş için çok uygun. Kırmızıyla tarayalım. 2x eksi 6 küçüktür 0 demiş. Yani 2x eksi 6 denkleminde eksileri tara demiş. Taradım. X kare eksi 5x eksi 6 denkleminde de büyüktür 0 demiş. Büyükleri tara demiş. Taradım. İkisinde de hangi aralığı taradım? Aha burayı taradım. O zaman bunun çözüm kümesi sadece bu aralıktır. Burada da eksi sonsuz vardı. Eksi sonsuz virgül eksi 1 açık aralık. Neden? Kardeşim eksi 1 bak küçüktür, büyüktür. Eksi 1 ikisinde de açık olduğu için açık aralık olarak yazdım. Umarım anlıyorduruz. Devam edelim. Eşitsizlik sisteminin çözüm kümesini bulunuz demiş. Yine aynı hikaye. Tabii ki biraz zor bu sefer. Eşitsizlik sisteminin çözüm kümesini bulalım. Çarpanlarını ayıracağız artık. 5x kare artı 12x eksi 9 eşittir 0. Birinci denklemi ayırıyorum. Bu kesin 5x ve x. 5x eksi çarparsam 5x kare. Şimdi çapraz çarpıp topladığım zaman artı 12 yapacak. Şuraya artı 3 yazdım. Şuraya da eksi 3 yazdım. 15x'ten çıktığım zaman doğru oldu. Bakın buradan 5x eksi 3 eşittir 0'dan x eşittir 3 bölü 5. Tamam. X artı 3 eşittir 0'dan x eşittir eksi 3. Tamam. Birinci denklemin köklerini buldum. Biraz da büyük yazdım. Keşke küçük yazsaydım. İkinci denklemi biraz daha küçük yazalım. 8x kare eksi 42x eksi 11 eşittir 0 diyeceğiz. 8x kare 4x ile 2x olsa 8x kare olur. Şu eksi 11 olsa eksi 44x olur. Artı 1 olsa sağlar. Tamam. Buradan 4x artı 1 eşittir 0 ise x eşittir eksi 1 bölü 4. 2x eksi 11 eşittir 0 ise x eşittir 11 bölü 2 olarak geldi.
Tablomuzu çizelim. Burası x olsun. Bakın burası yukarısı birinci denklem için olsun. 1 yazalım. Aşağısı da ikinci denklem için olsun. Bütün kökleri yazarsak en küçükten başlayacağız. Eksi 3, eksi 1 bölü 4, 3 bölü 5, 11 bölü 2. Burada tanımsızlık ya da çift katlı kök yok. Şimdi birinci denklem 5x kare artı 12x olan var ya. O denklemi maviye boyayayım. Kökü neymiş? 3 bölü 5. Diğeri neymiş? Eksi 3. Tamam. İkinci denklemin kökü neymiş? Eksi 1 bölü 4, 11 bölü 2. Birinci denklemin işareti ne? Artı. Artı. Birinci denklemin işareti sadece mavi olanlarda değişecek. Artı, eksi, eksi, artı. İkinci de artı. X kare olduğu için. O da yeşilde değişecek. Artı, eksi, eksi, artı, artı. Birincisi büyüktür 0 demiş. Boyayalım. İkincisi küçük eşittir 0 demiş. Boyayalım. İkisinde de taradığım yer neresi? Aha da burası. Çözüm kümesini şuraya yazarsak. 3 bölü 5 virgül 11 bölü 2. Şimdi bunlar açık aralık mı olacak, kapalı aralık mı olacak ona bakalım. 3 bölü 5 açık aralık. Neden? Birinci denklemde 0 yapıyor. İkinci denklemde bilmiyorum. Gerek yok bilmeme de. 11 bölü 2 inceleyelim. 11 bölü 2 ikinci denklemin kökü. İkinci denklemde 0 yaptığı için kapalı aralığı sağlıyor. Birinci denkleme girelim. 11 bölü 2 birinci denklemde büyüktür 0 yapıyor. Nereden anladım? Bak birinci denklemde 3 bölü 5'ten sonrası zaten büyüktür 0. O yüzden 11 bölü 2 ikisini de sağladığı için kapalı aralık koydum. Şimdi devam edelim. Eksi 15 küçüktür x kare eksi 8x küçüktür 9. Buna benzer bir soru çözmedik. Bu soruyu şu şekilde çözüyoruz. 2'ye ayırıyoruz. 1 bu, 2 de bu. Yazalım. Kırmızı içine aldığımı bir yazayım şuraya. Eksi 15 küçüktür x kare eksi 8x. Mavi için aldım. X kare eksi 8x küçüktür 9. Şimdi düzenleyeyim. Bunu bu tarafa atsam. Eksi x kare artı 8x eksi 15 küçüktür 0. Bunu düzenleyeyim. X kare eksi 8x eksi 9 küçüktür 0. Eksi x'e x'tir. Eksi x x'i çarparsam eksi x kare. Eksi 15'e bakarsam artı 8x yapması için buraya eksi 5 yazsam artı 5x. Buraya da artı 3 yazsam artı 8x olur. Eksi x artı 3 eşittir 0 ise buradan x eşittir 3 gelir. X eksi 5 eşittir 0 ise buradan x eşittir 5 gelir. X'e x yazsak, eksi 9'a artı 1 yazsak sağlıyor sanki. X eşittir 9, x eşittir eksi 1. X'i yazdık. Birinci denklem bu olsun. İkinci denklem de bu olsun. Yani denklemin isimlerini yazmaktansa birinci denklem buna dedim, ikinci denklem de buna dedim. Şimdi kökleri sırasıyla yazalım. En küçük eksi 1, 3, 5, 9. Şimdi görmek için yapalım. Birinci denklem mavi ile gene. Birinci denklemin kökleri 3 ve 5. İkinci denklem yeşille gösterelim. Eksi 1 ve 9. Şimdi güzel kardeşim birinci denklemin köküne bakalım. Birinci denklemin kökü 3 ve 5'ti. İşareti ne birinci denklem? Eksi x kare yazmışım. Eksi, eksi, artı, eksi, eksi. İkinci denklemin işaretine baktım artı. İkinci denklemi yeşille göstermiştim. Artı, eksi, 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 artı. Birinci denklemde küçüktür 0 demiş. İkinci denklemde küçüktür 0 demiş. Şurayı taradım. Dikkat ettiysen bir de şurayı taradım.
Çözüm kümesi. Şimdi eksi 1,3'ü bir yazalım. Eksi 1'i inceleyelim. Eksi 1 ikinci denklemde sağlamıyor. Çünkü küçüktür 0 demiş. 0 yapıyor bu. Demek ki eksi 1 açık aralık. 3'e geldim. 3. İkisi de küçüktür olmuş. Şimdi arkadaşlar bu denklemin çözüm kümesini yazarken küçüktür küçüktür dediği için, küçük eşittir olmadığı için hepsi açık aralık olacak. Birleşim 5,9. Çözüm kümesini yazarken hepsini açık aralık yazdım. Çünkü bu kökler 0 yapan kökler. Fakat burada sıfıra eşitlik verilmemiş. Küçüktür küçüktür demiş. Bu yüzden de hepsini açık aralık olarak yazdık. Son iki soru ve bu soru çok güzel bir soru. Bunu dinlerken kesinlikle dikkatli ol. Eşitsizlik sisteminin çözüm kümesini bul demiş. Yine çarpanlara ayıracağız. 3x kare eksi 4x artı 1 eşittir 0 ise 3x'e x eksi 1 ve eksi 1'i yazdığım zaman sağlar. X eşittir 1 bölü 3, x eşittir 1. Artık hızlı yazdım. Yapacak da bir şey yok. Artık hızlı yazıyorum. Bunları takip etmen lazım. Şimdi ikinci denklemi köklerine ayırmak biraz daha zor. Eksi 4x kare artı 12x eksi 9 eşittir 0. Yani hızlı düşünmem lazım. Eksi 4x ile artı x'i yazsam yok sağlamaz. Eksi 2x ile artı 2x yazsam eksi 3 çarpı eksi 3 sanki oradan yakalayabilirim. Eksi 2x ile artı 2x'i yazdığım zaman eksi 4x kare etti. Artı dediği için eksi 3'ü buraya yazayım. Artı 3'ü de buraya yazayım. Eksi 2x ile eksi 3'ü çarparsam artı 6x. Artı 3 ile artı 2x'i çarparsam artı 6x artı 12x yaptı. Tamam, çok güzel. Şimdi bak birincisi şu. Eksi 2x artı 3 eşittir 0 ise eksi 2x eşittir eksi 3, x eşittir 3 bölü 2. İkincisine bakalım. 2x eksi 3 eşittir 0 ise x eşittir 3 bölü 2. Bu ne? Çift katlı. Dikkat edeceğiz. Şimdi tablomuzu yine çizeceğiz. Yine ben buraya x yazdım. Yine birinci denklem yazdım. Yine ikinci denklem yazdım. Uzun uzun çok uzatmadım. Köklere geldim. En küçük hangisi? 1 bölü 3. 1 bölü 3'ü çizdik. 1 çizdik. 3 bölü 2 çizdik. Köklerde çift katlı kök olan 3 bölü 2 idi. Onu da çizdik. İkinci denklemin kökü 3 bölü 2 idi. Az önce yazdım. Ezbere hemen hızlıca geçelim. Birinci denklemin kökü neydi? 1 bölü 3 ile 1'di değil mi? Birinci denklemin işaretine bakarsam birinci denklemin işareti artı. Artı, artı, eksi, artı. İkinci denklemin işareti neydi? Zaten bir kökü var. Eksiydi. Eksi. İşaret değişecek mi? Değişmeyecek. Eksi, eksi, eksi. Şimdi ikisini de istenilen yerleri boyayacağım. Bakalım neresiymiş. Birinci de büyüktür 0 demiş. Boyadım, boyadım, boyadım. İkinci de küçük eşittir 0 demiş. Boyadım, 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 boyadım. İkisinde de boyadığım yer 1, 2, 3. Şimdi çözüm kümesini yazacağız. Çözüm kümesi. Eksi sonsuz virgül 1 bölü 3. 1 bölü 3 birinci de 0 yapıyor ama 0'a eşit değil. Eksi sonsuz virgül 1 bölü 3 açık aralığı. Birleşim. 1. Birinci de 0 yapıyor fakat açık aralık. Şimdi 3 bölü 2 yazacağım. 3 bölü 2. İkincisinde 0 yapıyor. Evet. Fakat şunu düşüneceğim hemen. 3 bölü 2 birinci de 0'dan büyük yapıyor mu? Evet. Bak görüyor musun? 1'den büyük olduğu zaman zaten birinci de her zaman 0'dan büyükmüş. Birleşim. Aslında bunu tek seferde de yazabilirmişiz. 3 bölü 2 yine kapalı aralık. Virgül artı sonsuz. Bunu nasıl yazardın şurasını? Bakın şunu tamamını şurada yazayım. 1 virgül sonsuz olarak da yazardım. Şimdi geldik güzel bir soruya. A 0'dan küçük. 0 B'den küçük.
B de C'den küçük olmak üzere eşitsizliğinin çözüm kümesini bulalım. Birinci denklem ax artı b eşittir 0 ise ax eşittir eksi b, x eşittir eksi b bölü a. Ama bunu böyle bırakmayacağım. Şimdi b pozitif bir sayı değil mi? Eksi ile b'yi çarparsam, pozitif bir sayı çarparsam eksi b olur. A ne? Negatif bir sayı. Yani aslında bu eksi a. Çünkü a'nın önünde de artı vardı. Eksi b bölü eksi a'dan birinci denklemin kökü aslında neymiş? B bölü a. Buldum. İkinciye gelelim. Bx artı c eşittir 0 ise bx eşittir eksi c'den x eşittir eksi c bölü b. İkisi de pozitif olduğu için yani eksi ile pozitifi çarpsam eksi, b de pozitif olduğu için böyle kaldı. Şimdi üçüncüye geldik. Paydaya geldik. X kare eşittir 0 ise nedir x? Sıfırdır. Değil mi? Ve de çift katlıdır. Bakın x kare. X çarpı x. İki tane sıfır gelir. Çift katlıdır ve de payda 0. Şimdi tablomuzu oluşturacağız. Bakın ben böyle olduğu zaman, bir tane denklem olduğu zaman buna fx diyordum. Hatırla. Buraya x yazdım. En küçük olan ne? En küçük olan ne? En küçük. Eksi c bölü b yazdım. Sonra ne var? 0. Sonra ne var? B bölü a. Şimdi bunun işaretine bakacağım. Birinci denklemin işareti a. A ne? Sıfırdan küçük. Birinci denklemin işareti neymiş? Eksi. B ne? Sıfırdan büyük. Artı. Bunun işareti ne? Artı. Eksi çarpı artı. Eksi bölü artıdan eksiyle başlayacakmışım. Ama şunu çizmeyi unuttum. 0 çift katlı kök ve paydayı 0 yapıyor. Eksi artı artı eksi. Sıfırdan büyük olan yeri tara demiş. Bu sefer maviyle taradım. Sıfırdan büyük olan yer burası. Çözüm kümesini yazarsam. Çözüm kümesini nereye yazayım? Bayağı bir hor kullandım burayı. Kırmızıyı kullanıp çözüm kümesini yazalım. Çözüm kümesi. Eksi c bölü b. Payı 0 yapan değer. Büyüktür 0 demiş, açık aralık. Eksi c bölü b. Bakın bunun tamamını dahil edeceğim. B bölü a açık aralık. Bundan 0'ı çıkart. 0'ı neden çıkarttım? Paydayı 0 yaptığı için çıkarttım. Umarım anlamışsınızdır. Umarım verimli olmuştur. İyi çalışmalar. Video bitti. Görüşmek üzere.